Herkese merhaba, HORECA Gündem programı ile karşınızdayız. Bugün on beş Aralık Pazartesi, haftanın ilk günü. Güzel bir hafta olsun hepimize değerli izleyenler. Bu yayınımızı ofisimizin bulunduğu ODTÜ Teknokent'ten canlı olarak gerçekleştiriyoruz. Yayınımız LinkedIn, Instagram ve YouTube hesabımızdan canlı olarak gerçekleşiyor. Eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Yine dop dolu bir gündem hazırladık sizlere. Bu yayınlarımıza yorumlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Bizlere info et horecatrend nokta com mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Görüşlerinizi, dileklerinizi, yorumlarınızı iletebilirsiniz. İşbirlikleri için de yine info et horecatrend nokta com mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz değerli izleyenler. Evet, hazırsanız ben Elif Akın Yüksel, rejide, e, Zafercan Çapar, kahveleriniz hazırsa HORECA gündeme başlıyoruz. Evet, ilk haberimiz otelle başlıyoruz, biliyorsunuz her zaman, e, biz yayınlarımızı otelle başlıyoruz. Barceló Hotel Group World Travel Awards iki bin yirmi beşte beşinci kez dünyanın lider otel yönetim şirketi seçildi. Uluslararası turizm sektörünün Oscar'ları olarak bilinen World Travel Awards iki bin yirmi beş sonuçları açıklandı. Barceló Hotel Group beşinci kez dünyanın lider otel yönetim şirketi seçilerek global turizmdeki liderliğini bir kez daha tescillemiş oldu. Daha öncesine gidelim. iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında da aynı ödüle layık görülen Barceló, e, bu yıl ayrıca altı oteliyle farklı kategorilerde ödül kazanarak başarısını perçinlemiş oldu. Grup adına yapılan açıklamada, e, bu başarının binlerce çalışanın emeğiyle elde edildiği vurgulanırken misafir odaklı yaklaşım, operasyonel mükemmelliyet ve inovasyonun Barceló'nun küresel başarısındaki en önemli unsurlar olduğu belirtildi. bin dokuz yüz otuz bir yılında İspanya'da kurulan Barceló Grup bugün dünya genelinde yüzlerce oteli ve on binlerce çalışanıyla turizm sektörünün önde gelen markaları arasında yer alıyor. Restoran haberimizle devam edelim. Evet, e, yılbaşı yaklaşıyor. Oteller yılbaşı programlarını çoktan açıkladı. Rezervasyonlar başladı. Tabii ki restoranlarda da yılbaşı programları var. C V K Park Bosphorus Hotel İstanbul bünyesindeki Kumiko Sushi More yılbaşı menüsünü tanıttı değerli izleyenler. Uzak Doğu mutfağını seviyorsanız, Japon mutfağını seviyorsanız bu haber tam sizin için. Yılbaşında da bir programınız yoksa, e, Ku-, e, Kumiko Sushi More'un, e, yılbaşı programına dahil olabilirsiniz. Ee, biraz detayına inelim. Japon mutfağının rafine tekniklerini modern dokunuşlarla bir araya getiren özel bir menü hazırlanmış, e, yılbaşında misafirlere. E, Japon kültürünün yalın estetiğini yansıtan dekorasyonu ve sakin atmosferiyle Kumiko, Uzak Doğu'nun özgün lezzetlerini İstanbul'da sunuyor. Yılbaşı gecesi acılı ekşili tavuk çorbasıyla başlıyor ilk başta. Menüde edamame, sebzeli çim böreği ve corn tempura gibi Uzak Doğu'nun en sevilen ara sıcakları yer alıyor. Gecenin ana yemeğinde ise özel sushi seti sunulurken menü Japon mutfağının klasik tatlısı ki seversiniz bilirsiniz, tüketiyorsunuzdur da mochi ile tamamlanıyor değerli izleyenler. Yani Kumiko Sushi More yeni yıla lezzet, zarafet ve Uzak Doğu esintileriyle, Uzak Doğu esintileriyle girmek isteyenler için öne çıkan adreslerden biri olarak dikkat çekiyor değerli izleyenler. Diğer haberimizle devam edelim. Turizm gelirlerinin altmış dört milyar dolara ulaşması bekleniyor. Uluslararası Danışmanlık, Denetim ve Finansal Hizmetler Firması, firması E Y Parthenon çatısı altında faaliyet gösteren strateji ve kurumsal finansman odaklı global bir danışmanlık yapılanması E Y Parthenon, Türkiye Turizm ve Konaklama Sektörü Görünümü raporu yayımladı. Raporuna göre Türkiye turizmde güçlü büyümesini sürdürüyor. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında yirmi beş milyondan fazla uluslararası ziyaretçi ağırlayan Türkiye'nin turizm gelirleri yirmi beş nokta dört milyar dolara ulaştı. Rapora göre yıl sonunda uluslararası ziyaretçi sayısının altmış beş milyona, toplam turizm gelirinin ise geçen yıla göre yüzde dört virgül yedi artışla altmış dört milyar dolara yük-, e, yükselmesi bekleniyor. E, ziyaretçilerin büyük bölümü Antalya, İstanbul ve Muğla'yı tercih ederken Nevşehir, Mardin ve Çanakkale gibi kültürel destinasyonlar da dikkat çekici bir artış, e, kaydedilmiş bu rapora göre. Bu tablo deniz turizminin yanı sıra kültür ve deneyim odaklı seyahatlere olan ilginin arttığını da gösteriyor. E, raporu biraz daha detaylandıralım. E, İstanbul ve Antalya'nın yeni otel yatırımlarının merkezi olmaya devam ettiği belirtiliyor. E Y Parthenon yetkilileri Türkiye'nin artan maliyetlere rağmen özellikle lüks segment otel yatırımları açısından cazibesini koruduğuna dikkat çekiyor. Ee, E Y Parthenon Türkiye Ticari Gayrimenkul İşlemleri Kıdemli Direktörü Gün Gökkaya'nın bir açıklaması var. Bu raporla ilgili bir değerlendirmesi var. Ondan bahsedelim. Gökkaya, e, makroekonomik dalgalanmalara rağmen Türkiye'nin lüks segment otel yatırımları için cazibesini koruduğunu belirterek sektörün dayanıklı ve dengeli bir büyüme sergilediğini, e, açıklamış. Artan gelir performansı, çeşitlenen destinasyon yapısı ve sürdürülebilirlik odaklı yatırımların sektörün uzun vadeli rekabet gücünü desteklediğini, e, vurguladı. Artan maliyetler ve hizmet fiyatlarının Türkiye'nin fiyat avantajını kısmen azalttığını ifade eden Gökkaya, buna rağmen lüks ve üst segment tesislere olan talebin arttığını belirtiyor.
Güçlü turizm gelirlerinin nakit akışı ve kredi dinamiklerini desteklediğini kaydeden Gökkaya, yerel bankaların yeni otel yatırımları yerine yenileme ve renovasyon projelerine daha fazla finansman sağladığını aktarmış. Ayrıca Gökkaya, artan inşaat maliyetleri nedeniyle yatırımcıların ortak girişimler, özel sermaye fonları ve gelir paylaşım modellerine yöneldiğini, turistik bölgelerde ise işletmelerin döviz bazlı fiyatlamayla kur riskini yönetmeye çalıştığını ifade etmiş. Bu rapordan sonra açıklamaları bu yöndeydi. Ee, tekrar edelim. E Y Parthenon Türkiye Ticari Gayrimenkul İşlemleri Kıdemli Direktörü Gün Gökkaya'nın açıklamaları da bu şekildeydi. Diğer haberimizle devam edelim. Üst düzey bir atamadan bahsedeceğiz. Nestlé Türkiye'de bir üst düzey bir atama gerçekleşti. Gizem Kartal Sükan satış direktörü oldu. Ee, dünyanın lider gıda şirketlerinden Nestlé, Türkiye organizasyonunda önemli bir atama gerçekleştirdi. iki bin altı yılından bu yana Nestlé bünyesinde farklı görevler üstlenen Gizem Kartal Sükan, Nestlé Waters Premium Beverage satış direktörü olarak atandı. Biraz e, geçmiş dönem kariyerinden bahsedelim e, Sükan'ın. E, kariyerine satış geliştirme alanında başlayan Kartal Sükan, Nestle'de pazarlama ve kategori yönetimi başta olmak üzere çeşitli liderlik görevlerinde bulundu. Özellikle Damak markasının büyüme stratejilerine liderlik eden Kartal, markanın pazar konumunu güçlendiren önemli projelere imza attı. Ee, daha sonrasında Nestlé Waters ve Premium Beverage pazarlama lideri olarak görev yapan Kartal Sükan, Erikli ve S. Pellegrino markalarının premium konumlandırma ve sürdürülebilirlik stratejilerinde aktif rol aldı. Yeni görevinde Gizem Kartal Sükan, Nestlé Waters ve Premium Beverages e, düzeltiyorum. Nestlé Waters ve e, Premium Beverages e, iş biriminin çok kanallı satış organizasyonuna liderlik ederek markaların büyüme ve dönüşüm yolculuğunu ileri taşımayı hedefleyecek. E, diğer haberimizle devam edelim. Ulaşımla devam edelim. Emirates bu kış Dubai'ye seyahat edecek yolcularına iki özel deneyim hediye ediyor. yirmi bir Aralık iki bin yirmi beşe kadar Dubai'ye gidiş dönüş bileti alan yolcular, bu fırsatı sakın kaçırmayın. Ücretsiz gün batımı tekne turu ve Arte Museum Dubai girişinden ücretsiz olarak yararlanabileceksiniz. Kampanya kapsamında yolcular Dubai Marina'da doksan dakikalık akşam yemekli gün batımı tekne turuyla şehrin eşsiz manzarasını izlerken Arte Museum Dubai'de dijital sanat ve çok duyulu bir deneyim yaşayacak. Kampanya sekiz yirmi bir Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapılan rezervasyonlar için geçerli. yedi Ocak on sekiz Mart iki bin yirmi altı arasındaki tüm seyahatleri kapsıyor. Emirates ayrıca My Emirates Pass ve Skywards programlarıyla Dubai'de alışveriş, etkinlik ve seyahat ayrıcalıkları da sunuyor.
Emirates İstanbul'dan Dubai'ye haftada yirmi bir sefer düzenliyor. Detaylı bilgi ve biletler için emirates nokta com mail adresi üzerinden temin edebilirsiniz. Dubai demişken değerli izleyenler, bizler de Ocak ayının son haftası dünyanın en büyük gıda fuarlarından biri olan, e, Gulfood Dubai Fuarı'nın, e, da olacağız. Resmi medya partneriyiz. İngilizce bir sayı hazırlıyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, sizler de Dubai'de bu, e, gıda fuarında yer alıyorsanız bununla ilgili işbirlikleri geliştirebiliriz. Akabinde Dubai'ye gitmeseniz de bir ihracatınız varsa yüz doksan beş ülkeden katılım gerçekleşecek bu, e, gıda fuarına. Bununla da ilgili markanızı bizler de sizler adına ulaştırabiliriz tüm dünyaya. Evet, HORECA gündemde bu kadardı anlatacaklarımız, aktaracaklarımız. Çarşamba günü, Cuma günü yine bizler on beş otuzda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizleri takip edebilirsiniz. Yeni gündem, konu ve başlıklarla bir arada olacağız. Ee, bizlerle birlikte olduğunuz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayın, yeni yayınımızda çarşamba günü görüşmek dileğiyle. Hoş ve mutlu kalın. Hoşça kalın.